Arkadaşlar kayıt için kullandığım program da demo olduğu için beş dakikadan fazla kaydetmiyor. Deminki yüklediğim kaynakçayı sildim. Bu iki bin yediler, iki bin on sekiz, on altılar hepsini kendim düzenledim, yazıyorum. Kopyala yapıştır. Yani öyle aşırı bir zorluğu yok. Burada başka anlatmam gereken, öğrenmeniz gereken herhangi bir şey yok sıkıntıya düşeceğiniz. Şuradan zaten bilgisayardan yüklüyorsun. Buraya tıkladığımızda computer bilgisayardan, burada masa üstünden herhangi bir indirdiğiniz yerden yükleme yapabilirsiniz. Şimdi gelelim Office kullanımına. Office'de arkadaşlar,
Ben sadece çocuklara aile bulmaları için yardım ediyorum.
arkadaşlar Office'de aynı şekilde üniversitemizin sunmuş olduğu imkanlar orijinal şifreyle kaydoldum ben. Bu kayıt işlemlerini falan yaparsınız. Ve burada çalışmalarım, ödevim, seminer çalışmam, tez önerim hepsi burada. İstediğim herhangi bir bilgisayardan, Chrome üzerinden buraya giriş yaptığımda bunlara ulaşabiliyorum orijinal bir şekilde. Şimdi size boş bir sayfada Word açıyorum. Boş belgede Mendeley'den alıntı yapıp kaynakça ve alıntıları nasıl yapacağımızı göstereceğim. Çok basit bir şekilde. Burada başvurulardan Mendeley iki tane seçenek çıkıyor. Ben birinciyi kullanıyorum. İkincide de sorun olmadı. Buradan kendi kullanıcı adı ve şifremle giriş yaptım ben. Siz de öyle yapmanız lazım. Mendeley'in burada açık duruyor. Herhangi bir sakıncası yok. Giriş yapıyorum. Şu anda bağlanıyor. Ve bağlandı arkadaşlar. Kütüphanemdeki bütün her şey burada ayrıntılı bir şekilde hepsi, bütün girdiğim o doğru bilgiler, doğru olması çok önemli. Niçin öyle söylüyorum? Çünkü bunlar arkadaşlar mesela bununla ilgili bu, bu mesela bir tezmiş arkadaşlar. Burada seçenekler var.
Bir efsane olacağım. Hadi gidelim.
Doğru olması önemli çünkü burada arkadaşlar her girdiğiniz makalenin ne olduğunu tek tek girmeniz gerekiyor. Kitap, kitap bölümü, tez, makale, film gibi. Eğer bu bilgiler doğru değilse alıntılarınız da doğru çıkmayabilir. Mesela tezden alıntı yaparsınız. Tezi işaretlemediyseniz burada alıntınızda tez yerine makale çıkabilir. Kaynağı yanlış yapmış olursunuz. Ben şimdi bütün makaleleri okudum, ödev yazmaya başladım ve içinden alıntı yapıyorum. Mesela sallıyorum. Ali Ata bak. Evet. Bu alıntıyı buradan yaptığımızı karpuzcudan yaptık. Hemen çıktı arkadaşlar. İkinci alıntımızı da Karaman Tahir diyelim. Buradan aldığımızı kabul edelim. Aldık. Yine bir alıntı. Bu da yabancı olsun.
Bir alıntı daha yaptık ödevimizde diyelim. Şimdi ödevimizi bitirdik. Kaynakçayı oluşturacağız. Kaynakça oluştururken herhangi bir şey kesinlikle işaretlemiyoruz. Çünkü buraya daha önce alıntı yaparken bütün alıntılarımızı işaretledik. Yapmamız gereken üç noktaya tıklıyoruz. En baştakine tıklıyoruz.
Eğlenceliydi.
Ve kaynakçamızı otomatik olarak buraya oluşturuyor arkadaşlar. Kaynakçamızdan, alıntılarımızdan herhangi birisini sildiğimizde kaynakçamızdan da otomatik olarak siliniyor. Şu anda bir, iki, üç tane burada kaynakçamız oluştu. Çünkü üç alıntı yaptık. Birini sildik, otomatikman kendisi de siliniyor. Arkadaşlar Chrome üzerinden Office'de bu şekilde kullanıyoruz. Kullanımı çok kolay, basit, hiçbir sıkıntı yaşamıyorum.
Günün ardından tam ihtiyacımız olan şey lezzetli bir sosisli sandviçti.
Daha önce yapmış olduğum ödevler, çalışmalar hepsi burada kayıtlı. Arkadaşlar Office ve Mendeley'i bu şekilde kullandım ben. Kullanışlı, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Chrome üzerinden herhangi bir masraf edip bilgisayar falan almaya gerek kalmadan hallettim. Size de başarılar diliyorum. İnşallah faydalı olur bu iki video. İki parça halinde yükleyeceğim mecburen. Hepinize kolay gelsin.